Bana. Sejuani ve ben iyiyim. Soraka ve Ezreal da arka planda çok iyi. Ashe ve Braum'a hit yedirmeyecekler çünkü. Çok sıkıntı maç aslında baktığında. Adamlar iyi oynarsa, bir kişiye fokus ola ola kasılırlarsa mıhlarlar bizi. Kareli don kadar bak rahat bir şey yoktur. Şunun verdiği rahatlık hiçbir şey de yok şunun. Mükemmel bir şey ya. Yemin ediyorum bak, pazardan almıştın işte elli liraya yüz liraya ne zaman aldıysan. Dünyanın en rahat şeyi. Tıraş oldum, yakışmış mı? Çok kısaltmadım. Çok da fark ettiğini düşünmüyorum açıkçası da illa fark ediyor. Ne oldu lan? Yarı canıma düştüm yani. Çok da şey olmamıştır herhalde. Aleykümselam Squares'ım, hoş geldin. Oğlum nasıl gold card'ı denk getirebiliyorsun ya? Kalkanım gelecek. Takası atayım ben bir. Gayet clean. Çok clean. Hatta ım, tamam. Okey okey gayet iyi. Karakterimin kartlarla bir <laughs> alakası var mı? Hoş geldin Kerem abi. Top lane eziyet çekiyor. Ah bir o kule altında olmasaydı da iflahını kurutsaydım seni. Atamıyorum ki, farmları alamadım. Lig atlamanın taktikleri nelerdir? Oyun bilgisi. Karakteri zaten oyun bilgisi öğrenince öğreniyorsun. Maç atarken de elin alışıyor yani, bu kadar. Çok da bir olayı yok aslında. Ee, oğlum bu nasıl bir gank lan? Sejuani niye öldü? Bir güzel salıyor. O olmadı işte.
Çok fazlalar ya. Hep buradalar. Para da var üstüne de adamda da para var. Enti ama birebir gene. Birebir birebir. Yenir. <clears throat> Vi ultisi, Braum'stan'ı, Twisted Fate kartı. Yukarılardan gelen bir Ashe ultisi. Biraz canım olsa Vi'yi de keserdim. Q'su geç dönecekti sanırım. Vi geliyor zaten. Biz biz kaçalım, bir T P'mizi atalım. Ward bir bitsin, ondan sonra kapışalım. Rahat rahat. Bilerek bekledim ki Vi şeyini atsın diye de. Daha kötü oldu anasını. Güzel. Videoyu çok kısa bir süre bölüyorum arkadaşlar. Sponsorum olan hesap nokta com'dan en güvenilir ve en uygun fiyatlarla R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca yeni yılla beraber gelen yeni çekilişlerimizi de alttaki linkten, açıklamadaki ve yorumdaki linklerden tıklayıp siteye kayıt olup çekilişlere katılabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi videoya geçelim. Hatta ben kaçayım, sola alsın bunları. Bu çok saçmalık bu arada. Bura var mı? Yok. Çok büyük saçmalık bura. Benim bu arada kanalı gitmiş herhalde. E'lere basamıyorum. Klikler bir tık böyle şey. Yapay gibi hissediyorum sanki. Tam istediğim timing dağıtmıyor E'yi. Ambo. Ne haber kanka? Ama Dodge'da da o Q'yu. Güzel. Flash'ı var diye ilk başta Q'ye atmadım. Adam belki flash atarsa ele takip ederim diye. Gayet iyi. Yani hoşuma gitmiyor. Kendimi şey gibi hissediyorum. Ay, beceriksiz miyim kanka ben? Niye yani çıkamıyorum? Reis ne yapıyorsun? Oğlum canını bağışlayacağım. Git şuradan. Ne haber? Adam da boş yapıyor mesela şu an. Ben eğleniyorum şu an. Adam diyor ki ya niye kanka boşuna atıyorsun falan. Shield Bow da bitti. Mükemmel.
<laughs> Tamam lan tamam. Vallahi özür dilerim ha. <laughs> Vallahi özür dilerim. <laughs> Aa, Ezreal ölmüş. Oyun garanti değil. Fokuslanalım o zaman. Adamlar üçüncü Drake'i de alıyor. Altta da kurtçukları var oğlum. Adamlar daha iyi. Dur dur. Adamlar daha iyi. Bırak oğlum trolü. Ama şunu yemeyin ya artık. Devam o zaman. Devam devam devam. Hiçbir şeyimiz yok mu kanka? <laughs> Ezreal'ın ultiye bak. Neden gerekliydi diyeceksiniz. Buraya gireceğiz çünkü. Hiç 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 gerek yok. Gir gir. Gir kanka gir. Bir adam eksik çok fazla. Adamlarda heal yok. Hani ne çalmayacak olsak okey de. Ben çaldım ha. Aa, çok iyi. E, güzel. Ben aldım ha. yirmi beş canı vardı şeyin. Şimdi ne oldu? Neş aldık ve dördüncü Drake'i garanti vermedik oyunda. Var mı bura? Yok. E tamam, ejder alırız. Ben hatta ejdere gitmeyeceğim bile. Gerçi gidebilirim erken almak için de. Bak şu an oyunun kritik bir noktasında hamlemizi yaptık. Makro oyun budur dostlarım. Yani late game'de yapılan en küçük hatanın affı yok çünkü. Bak adamlardan Nash aldık. Bir de Soul Drake'ini aldık. Üstüne üstlük de tier iki aldık. Bir de bütün hepsini katlettik rakibin. Yani şu an baya baya verimli oldu. Yatıyorum. Bunu alacağım, bir de Coşku'yu alayım Navori için. Navori'ye ihtiyacım olacak gibi hissediyorum. Oğlum bir tane tuttur lan artık. Ona da ona da ona da. Oğlum bana yardım yok mu? Çok iyi. Gidelim. Lan diyorum iki tane kefaret atıldı. Ne oluyor? Kaç tane kefaret var bu oyunda? Fulledik lan canları. Devam.
yüz K iki milyon. Bu oyun sıkıntı. Şimdi analizleri yaparken bir oyun Samira, yani ilk oyunu sayılabilir bu çocuk. O yüzden bot lane'imi alabilir mi diyeceğim de dört oyun Sivir var. yüz yirmi beş oyun. Oo. Oo. Sylas yedi yüz oyun atmış. Ya bu matchup'ın yeneni biziz. Katarinalar çok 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 ekstrem ekstrem iyi oynarlarsa alıyorlar. Ama baya baya iyi oynaması lazım yani. Abi last hit kaldı bak. Ah, flash atsam bir şey değişir miydi ya? Gelecek mi bunu? Hmm, Sylas geldi. Evet Katarina. Ya güzel, ekstra bir şey almayacağız da. İki tane uzun kılıç alıp Kraken'e mi gitsem direkt? Daha fazla damage. Bence böyle daha mantıklı. Hem de hasarım çok fazla olur. Kısa takas atıp çıkarız. W attın. Q'sunu dodge'ladın. E atamadı. Ya da E atıp düz vuruş attı. Q'sunun hasarı olmadığı için burst tamamlanmadı. Ama sen burst atacaksın. İki uzun kılıç var çünkü. O ne kanka? Oğlum flash'ım var lan aslında. Nice. Niye renk körü modunda oynuyorsun? Sarı şey hoşuma gidiyor. Renk körü değilim de yani. Oo, Samira bitirdi burayı. Samira bitirdi burayı. Samira direkt bitirdi ve bende dört asist var. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Katarina da A P bak. Samira kasmadığı sürece bu oyun direkt M R kasıp F F attırmalık oyun. Aa tutmadı ucu ucuna.
Oğlum çok yakın ve alırız burayı yani. Katarina oraya gidiyor. Kill almazsa çok worth. Bir plate daha alacağım. Oo, toplayabilir. Oğlum kaçın işte ya. Aa, shutdown gitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Botla Kraken aynı anda bitersem dehşet bir şey olur. Hiç takımdan teklif almadım. Bir wave daha ihtiyacımız var. Cannon gelecek. Alırsak tamam. Last wave, sonra bunların ikisini tamamlıyoruz. Şurayı T P var. Base'e basmış olsa yok, riskli ya, atmayacağım. Bayağı güçlendik şu an. Bak deli dehşet güçlendim şu an. Öyle böyle değil yani. Adam da item bitirdi de. Öyle bir hakkın yok ananı avradını ama. Niye kanka? Niye yani ya? Neden çaldı onu? Nice. Ebedi'de gözüm şu an var ya. Uzun zamandır Kraken ebedi yapmıyorum ben. İşlevli olsun diye. Oranın olmadığını biliyoruz. Şura şura. Bura kanka bura. Onu da ben alaydım. Red buff var ya. Aa lan öldürme beni ya. beş yüz gold gitti adamın. Lan oğlum ebedi bitti lan. Bir anda ebedi bitti. Yayında sıkıntı var mı? Normalde itemi satarım ama lifesteal'imiz olmayacak öyle de. Doran kılıcı bize lazım arkadaşlar. Yoksa ben lifesteal alana kadar bir tane lifesteal itemim olmayacak. Kalsın şimdilik, base atıp T P ile geri geliriz bitir. O küçük lifesteal iyi olur yani. Ne haber kanka? Geç mi gördün acaba bir tık? Şöyle atsam. Oğlum flash'ım mı var lan? Korkutma beni. Ha, Katarina var. Kana susamış kötü mü? Bazen alınıyor. Yone'ye daha çok işe yarıyor ama. Kana susamış ne zaman alınır biliyor musun kanka? Bir de Shieldbow'a gidelim. Karşıda Xerath var. Ne bileyim. Uzaktan dürten böyle. Ne bileyim Jhin Rapid Fire almıştı. Çok vuruyor. Ya da Caitlyn vuruyor. Takır tukur vuruyorlar ama böyle. Fight'a girmeden bir can kalıyorsun. O zaman alınır. Hani fight bitti an, hafif takas bitti an gidip canını bir daha fullemen için. Kana susamış genelde o yüzden tercih ediliyor.
Ne yapıyorsunuz lan? Neyse. Hemen satıyoruz. Adam yaklaştırmıyor yani. Göbek atıyor. Oradan onu atıyor. Peyzajı var zaten. Hiç yaklaşamıyorsun. En nefret ettiğim şeylerden. Davut Baba sen Müslüm Baba mı dinliyorsun? Ne bu senin dert? Bayağı dertlenmişsin sen ya. Bir dinlen. Aleykümselam, hoş geldin. G G.